Bu dünya tarihinin en ölümcül otel yangınlarından biri. Sabaha karşı üç yirmi yedide çıkan yangın kısa sürede tüm oteli sardı.
Kadere inanıyorum ben. Kader başka bir şey. Bu kader değil ama. Katliam. Hocamın kaderi gelip ülkede tatil yapıp derken ölmek değildi. Böyle vahşice katledilmek değildi kader yani. Kader başka bir şey.
Tüm kamuoyunu bir yandan acılarımızı paylaşmaya, unutmamaya ve affetmemeye, bir yandan da insanca yaşam mücadelesine birleşmeye çağırıyoruz.
Başta tekstil iş kolu olmak üzere birçok işletmede işçiler patronların Şubat zammı olarak duyurduğu yüzde otuz zam dayatmasına karşı iş bıraktılar. Direnişe geçtiler.
Biz bugün burada bu yasa tasarısına karşı sesimizi yükseltmek, bu tasarının karşısında tüm gücümüzle ve dayanışmamızla durduğumuzu ilan etmek için toplandık.
Dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa, kadınlar özgür olsa, dünya yerinden oynar, dünya yerinden oynar, kadınlar özgür olsa.
Üzülerek söylüyorum, milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl, evin on altı milyon İstanbullunun konutunun kapısına yığmıştır. Yüzlerce polis yığmıştır. Büyük bir e, zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin.
ODTÜ öğrencileri olarak bu mavi girişime sessiz kalmıyoruz. A K P iktidarının faşizan ve baskıcı politikaları yıllardır bizleri yıldırmak üzere tasarlanıyor.
Biz ODTÜ öğrencileri olarak alınan kararlarla, bu baskı ve yasaklarla ODTÜ kampüsüne resmen hapsedildik. Bu baskı ve yasaklara karşı, tek adam iktidarının kurmak istediği düzene karşı bir araya gelmemizin her türlü önüne geçmeye çalışıyorlar. Geçtiğimiz iki günde görmüştük bunu. Bizim demokratik haklarımıza, kendi haklarımızı kazanmak için mücadelemize karşı durmaya çalışıyorlar. Alenen anayasal bir suç işleniyor burada.
Devam et, devam et.
Ne işi var?
Hatırlatalım. Toplantı ve gösteri yürüyüşü anayasal bir haktır.
Bütün ODTÜ öğrencilerini ve bütün Ankara'daki üniversite öğrencilerini ders boykotlarına davet ediyoruz.
Ve fiilen olağanüstü hal koşulları uygulanmaya çalışılmaktadır. Oluşturulan fiili koşullarla öğrencilerimizin anayasal haklarını kullanmalarının da engellenmesi, bunu yaparken de orantısız güç kullanımı hak ihlalidir ve bizler bunu kabul etmiyoruz. Sonuç olarak ülkemizin geleceğini zorla baskı altına alan siyasi karar ve uygulamalardan bir an önce vazgeçilmesini, demokratik hukuk devletinin gerekliliği olan kurumların acilen işler hale getirilmesini talep ediyoruz.
Doğru. Öğrenciler bugün son derece barışçıl, şarkılar, türküler söyleyerek, oturarak sürdürdükleri eylemin sabaha karşı ikide polis baskınıyla sonuçlandığını bize bildirdiler. O amaçla buraya geldik bugün. Bir kere polisin böyle bir kampüse bir anda girmesi, adeta bir şafak operasyonu şeklinde girmesi, bu kadar öğrencinin olduğu yerde böyle bir korku kültürünün yaratılmasına itirazımız var. Dolayısıyla kampüsün sorumluluğuna sahip olan rektörün e, bu konuya derhal el atması gerektiğini.
Çünkü ben ne zaman bir şey istesem bana verilen koca bir saçmalık. Teşekkürler.
on üç yılın ardından biz kötüler tekrar direnişe geçmiş bulunuyoruz. Kampüsümüzün içinde, dışında tüm iyiliklere direnmeye devam ediyoruz. Demokrasiye, insan haklarına ve özgürlüğe bilindiği gibi düşmanız. Kötülüğü bedenlerinde ve ruhlarında barındıran teröristler, bilim düşmanları, demokrasi karşıtları, vatan hainleri ve şiddetten yanıp tutuşan hastalıklı azgın azınlık ODTÜ'lüler olarak bu topraklardaki tüm kötülüklerin failleri biziz.
Bizler sesi çıkartanlar, sizler sesi çoğaltanlar. Arkadaşlar unutmayın, teslim olmadık, direniyoruz, direniyoruz.
Hayatlarımızın her köşesine sirayet eden erkek egemen iktidarlara, hukuksuzluğa ve kayyumlara direnen Lubunyalar olarak on üçüncü ODTÜ Onur Yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz.
Ülkemizi ve dünyayı ileriye taşıyacak kadro işte burada, bu sahnede. Sevgili mezunlar, sizlere güvenim tam.
Kütüphaneden yemekhaneye, barındığımız yurtlardan ders aldığımız amfilere kadar kampüs hayatımızın ayrılmaz parçası olan ODTÜ işçilerinin sefalet koşullarına mahkum edilmesini kabul etmiyoruz.
Aile yılı ilanlarıyla, sansürlerle, tutuklamalarla, baskılarla sinmemiz, susmamız, kabullenmemiz beklendi. Ama yine, yine de çatlaklardan sızmaya başardık.
Boğaziçi kampüsünde çocuk işçi olarak çalıştığı sırada on sekiz aylık suçtan sabıkası olan ve kampüse silahla girebilen Ayberk Kurtuluş tarafından vurularak katledildi.
Üniversiteleri birer tahakküm ve itaat alanına çevirmeye çalışanlara bir kez daha haykırıyoruz ki geçmişte olduğu gibi bugün de soruşturmalarınızla bizleri teslim alamayacaksınız.
Bugün on yedi Ekim iki bin yirmi beş Cuma günü Türkiye'nin dört bir yanında kampüslerden on birinci yargı paketine karşı L G B T artı üniversite toplulukları aynı anda sesleniyoruz.
A K P'nin üniversitelere atadığı kayyum rektörler demokratik işleyişi yok ederek bu faşist çetelere alan açmaktadır.
İran halkı yıllardır yaşadığı baskıcı rejimin yanı sıra şimdi bir de Siyonist yayılmacılığın ölümcül saldırılarıyla karşı karşıyadır. Bu saldırılar yalnızca askeri bir operasyon değil, aynı zamanda Orta Doğu'nun emperyalist çıkarlar doğrultusunda yeniden şekillendirilmiş planın açık bir ilanıdır.
İktidara bir kez daha hatırlatıyoruz. Bizler baskınızla boğuşmuş, toplumun her kesimiyle yan yana duran insanlarız. Hep birlikte onurlu bir yaşam için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Bizlere alışacaksınız, translarla eşitleneceksiniz.
Buradan tekrar haykırıyoruz. İTÖ'de ayrı bir oda tahsis edilsin. Her yarı yıl eğitimler ve çalıştaylar düzenlensin.
ODTÜ öğrencileri olarak taleplerimizi bir kez daha haykırıyoruz. MESEM'ler kapatılsın, çocuk işçiliği yasaklansın. Cezasızlık politikaları derhal kaldırılsın, failler derhal yargılansın.
Rektörlük ve diğer üniversitenin üzerinde yetkili olduğunu iddia eden kurumlar gerek gizli, gerek açık şekilde destek olmakta, okulumuzu ticarethaneye çevirmek istemektedir. Bizim A K P ve onun sermayedarlarına vereceğimiz bir metre ormanımız daha kalmadı.